Niye böyle yapıyor?
Ee, nasılsın? Tamam, iyi biz de. İşler nasıl?
Semin Hanım geçmiş olsun. Ee, muhtarlığınıza bayrak asarken düşmüşsünüz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama buna rağmen bayrağı yere düşürmeyip varca gücünüzle çalışıp bayrağı tekrardan asmışsınız. Nasıl oldu efendim olay?
Eee, şöyle, eee, resmi tatillerde ön- bir gün öncesinden bayrağımızı asıyoruz.
Anlatır mısınız?
Bu çocuklarımızın beynine daha da iyi kazınması Türk bayrağının simgesini en iyi şekilde temsil etmek için eee, bayrağımızı eee, gördüğünüz gibi kapıyı asarken küçük bir kaza yaşadık. Ama şöyle, ben düşebilirim, sandalye düşebilir. Önemli olan eee, bizlere emanet verilen bu bayrağı yerlere düşürmemek.
E, nasıl oldu efendim? Ayağınız mı kaydı, sandalye mi kaydı?
Şöyle, sanırım sandalye biraz ıs- <laughs> ben sandalyeye ısrarcı davrandım.
Hı hı.
E, düştükten sonra asla dediğim gibi önemli olan bayrağın yere düşmemesiydi. Bir sıkıntımız yok, sağlığımız yerinizde.
Canınız yandı ama siz onu unutup bayrağı düşürmemek için gücünüzle var gücünüz.
Burada canımızın yanması önemli değildi. Ben burada ölsem de, bacağım da kırılsa, kolum da kırılsa o bayrağı önemli olan oraya asmaktı. Şöyle düşünün, sancağı yerine asmak, e, emaneti teslim etmek gibi bizde böyle değerli e, bir emanet.
Hı hı. Efendim bir yerinizde herhangi bir sakatlık var mı? Rahatsızlık var mı?
Çok şükür yok, çok mutluyum. E, canımın yanmasını şöyle unuttum. Çünkü ben Türk bayrağını en iyi şekilde hem temsil ediyorum hem de en iyi şekilde oraya astığımı düşünüyorum.
Hı hı.